Ertesi bir dergiyle röportaj ayarladım. Kitap dağıtıma girer girmez de tanıtımlar başlayacak.
Sen olmasaydın ben bunların altından kalkamazdım. Canım oğlum benim, sağ ol.
Halkla ilişkilercin olarak vazifem değil mi? Ben bakarım.
Sağ ol canım.
Buyurun.
Nermin Seçkinoğlu evde mi?
Ah, ben alayım onu. Teşekkürler. Ta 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 tam. İşte Nermin Seçkinoğlu'nun gelenekselden moderne Türk yemekleri.
Allah'ım bugünleri de gördüm ya. Ay. Nasıl çıkmışım ama? Ha? <laughs>
Nermin, ne oluyor?
Kitap. Sonunda kitabım çıktı Altay.
Bakayım.
Ne oldu? Neden suratını astın öyle? Beğenmedin mi?
Adını yanlış yazmışlar Nermin.
Nermin yazmışlar ya.
Nermin Seçkinoğlu yazmışlar.
Ben kaçar. Hadi görüşürüz.
Altay, bunun böyle olmasını ben istedim.
Niye peki?
Ya bir defa Nermin Acar çok kısa ve etkisiz. Oysa Nermin Seçkinoğlu böyle ağız dolusu ve etkileyici.
Saçma sapan konuşma. Sen benim karımsın ve Nermin Acarsın.
Tabii öyleyim Altay. Yani lütfen suratını asma, lütfen. Herkes beni Acar olarak biliyor zaten. Ben gideyim şu davetin eksikliklerini tamamlayayım. Akşama da sana rosto yapacağım, unutmadım aklımda.
Nermin Seçkinoğlu. Eski kocasının soyadı.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim.
Haberlerden sonra giriyoruz. Hazır mısınız? Bir isteğiniz var mı program öncesi?
Yok, teşekkür ederim. Saçım nasıl görünüyor?
Radyodayız, saçınız görünmeyecek.
Ah, doğru ya. <laughs> Kusura bakmayın, ben çok heyecanlıyım. Hayatımda ilk defa bir radyo programına konuk oluyorum da. <laughs> Bu arada sizin yazdığınız yemek kitaplarınızın hayranıyım, bunu söyleyeyim.
Ben de sizin kitaplarınızla ilgili olumlu şeyler duydum. Bu akşamki kulüp yemeğini de hazırlıyor musunuz?
Aa, nereden duydunuz?
Kulübe ben de üyeyim. Akşam orada olacağım. Neler hazırladığınızı çok merak ediyorum doğrusu.
Ay, şimdiden korkmaya başladım.
Başlıyoruz. Hande'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugünkü konuğum Gelenekselden Moderne Türk Yemekleri kitabının yazarı Nermin Seçkinoğlu. Nermin Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Söyler misiniz neden kitabınıza bu adı verdiniz?
Ben geleneklerine çok bağlı bir insanım. Biliyorsunuz bizim kültürümüzde aile demek sofra demektir. Özellikle de akşam yemekleri. Kendi ailenizden çoluk çocuk herkesin bir sofraya oturduğunu görmek insana mutluluk verir. Sıcacık bir sevgiyle hazırlanmış bir tabak yemeğin yerini ne tutabilir, değil mi?
Nermin Hanım, sizin eşiniz vefat etmişti değil mi?
Maalesef eşim Hakk'ın rahmetine kavuştu. Ama burada şu konuya bir açıklık getirmeliyim. Eşimin ölümünün benim yemeklerimle hiçbir ilgisi yoktu. Yarınki davet için barbunya püresini evde hazırlayayım dedim. Böyle bir gün beklerse daha lezzetli olur, helveleşir diye. İster misin sana da biraz koyayım taze taze? Ha?
İstemem, teşekkür ederim.
Altay, biliyorum bana çok gücendin ama
Sunucu sana kocanız ölmüş diyor. Sen yo hayır hayatta diyemiyorsun.
canım o Behçet'i kastetti.
Yeniden evlendim demek bu kadar zor muydu Nermin? Şimdi başka bir eşim var demek bu kadar zor muydu sahiden?
Neden Nermin? Hı? Ben sana söyleyeyim mi neden? Çünkü benden utanıyorsun. Benden utanıyorsun. Soyadımdan utanıyorsun. Hapse girdiğim için benden utanıyorsun değil mi?
Ne deseydim ha Altay? Ne deseydim? Kocam komşumun canına kastetti, üzerine arabayı sürdü. Ondan sonra da hapse girdi mi deseydim?
Nermin, ben hapse girdiysem bunu sen istediğin için yaptım. Sen istedin diye hapse girdim. Bu evlilik kurtulsun diye. Sırf beni affedesin diye.
Altay, sen doğru olanını yaptın. Ama insanlar bunu anlamaz. Bir suçlunun eşi diye damgalarlar beni. Kitabımı da almazlar. Bırak onlar ne düşünürse düşünsün. Sen benim kocamsın Altay.
Ağrıma gidiyor be Nermin. Çok.
Aa, kitap demişken aklıma geldi. Ben Kerem'i arayayım da yarınki davete 2 koli kitap getirsin. Bedavadan reklam yapmış oluruz değil mi? Gidip arayayım onu. <laughs> Aa, Altay, sen ne yapıyorsun böyle karanlıkta? Keşke beni beklemeseydin, yatsaydın. Of. Hesaplarda karışıklık oldu. Fazladan 20 yemek çıkmış. Koskoca kulüp ödemem diye diretti. Allah'tan Suzan çok sıkı bir sözleşme yaptı da kurtulduk ya.
Bana rosto yapacaktın.
Canım sana yarın yaparım ben. Yani sabahtan beri yemek yapa yapa kollarım tutuldu.
Söz verdin. Bu akşam için bana rosto pişirecektin.
Şimdi rosto mu olur?
Açım ben.
Ha, şu anda başlasam en azından 2 saat sürer. Dolapta dolma vardı, ben ondan ısıtayım sana.
Karnım aç ve canım rosto istiyor. Git yap dedim sana. Ben bu evin erkeğiyim. Anladın mı? Erkeği.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.